Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiqlal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan anlık gelişmeleri derledik. Sizler için sunmaya hazırız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Türk gazetecilerden Çin propagandası. Çin, dünya kamuoyunun tepkisini azaltmak, Doğu Türkistan'daki baskı ve soykırım politikasını örtmek adına yabancı medya kuruluşlarını ve Türk gazetecileri davet ederek Çin'in özel davetiyle bölgeye giden Türk gazetecileri bölgeye davet ederek Çin propagandasına alet ediyor. Çin hükümeti tarafından desteklenen, yönetilen ve Çin'in en büyük günlük gazetesi olan Guangming Daily'in özel davetiyle Türkiye'deki farklı medya kuruluşlarından bir grup gazeteci Çin'in önceden belirlediği program çerçevesinde Doğu Türkistan'a gitti. Çin'in gözetimi altında 9 günlük ziyaretine devam eden gazeteci kafilesinde Türkiye'nin 8 farklı medya kuruluşlarından 11 gazeteci bulunuyor. Çin destekli Guangming Daily'ye demeç veren gazetecilerden bazıları ise Doğu Türkistan'daki baskı ve zulmü görmezden geldi. Çinli gazetecilerin Doğu Türkistan'da herkesin mutlu ve mesut bir şekilde yaşadığını söylediğini gazetesinde manşet olarak verdi. Cumhuriyet Gazetesi İnternet Genel Yayın Yönetmeni Çin gazetesine verdiği demeçte, bugün Ürümçi'de herkes gülümsüyor ve bu da onların mutlu olduğu anlamına geliyor ki, bu da bazı Batı medyasında duyduklarımızdan tamamen farklı ifadelerini kullanırken, harici Haber Sayfa Genel Yayın Yönetmeni ise yüzlerinde gülümsemeyle yürüyen ve alışveriş yapan bu kadar çok sayıda insanı görünce Ürümçi'nin huzurlu olduğundan etkilendim diyerek Uygur Türklerinin nüfusunun azaldığı Ürümçi'de Çin propagandasına hizmet etti. Öte yandan DEN TV sunucusuysa burada insanlar milli kıyafetler giyerek dünyanın her yerinden gelen turistlere kendi kültürlerini tanıtıyorlar. Bu bir ülke ve bölge için çok özel bir durum ifadeleriyle Çin'in Doğu Türkistan'daki kültürel soykırımını yok saydı. Çin'in gazetecileri Türkiye'den toplayıp Doğu Türkistan'a ziyarete götürme sebebi ise gezi düzenleyen Çin gazetesi Guangming'in genel yayın yönetmeni Yang Guo geziye katılanlara yaptığı konuşmada açıkça ifade edildi. Yang Guo, Türk konuklarımız tarafından yazılan sözde Xinjiang hikayelerinin Türk toplumunda geniş çapta yayılmasını umuyoruz. Türkiye'deki insanların Çin'deki gerçek Xinjiang'a dair daha kapsamlı ve objektif bir anlayışa sahip olmasını sağlayabilirsiniz ifadeleriyle açıkça Çin propagandası için davet ettiklerini kaydetti.
Geçtiğimiz yıllarda tamamen Çin'in kontrolü ve izin verdiği yerleri ziyaret etmek zorunda kalan Avustralya'nın dünyaca ünlü televizyon kanalı ABC ekibi, Çin Komünist Partisi'nin yıllar süren acımasız baskılarının ardından Doğu Türkistan'ı bir turizm noktasına dönüştürmeye çalıştığını aktarmıştı. ABC'nin 30 Eylül 2023 tarihinde yayımladığı özel raporunda Çin'in baskıları neticesinde Doğu Türkistan'ın dünyadan izole edildiği bildirilmişti. Soykırımcı Xi Jinping'in 2014 tarihinde Doğu Türkistan'a yaptığı ziyaretinde verdiği sözde terörizme karşı sert saldırı emrinden bu yana Doğu Türkistan'daki baskıların arttığı ve uluslararası medya kanallarınca belgelendiği vurgulanmıştı.
Sayın seyircilerimiz, bültenimiz burada noktalıyoruz. İnşallah yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.